Cengiz abicim.
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. Seni gördüğümüzde çok memnun olduk her zamanki gibi abi.
Allah iyilik versin. Hoş geldin kardeşim.
Yani hoş bulduk abicim.
Ne, hoş geldin.
Hoş bulduk Cengiz.
<laughs> Arkadaşlar selamun aleyküm. Almanya'dan misafirlerimiz geldi. Murat arkadaşımız ve eşi Nina. Hoş gelmiş, sefalar getirmişler.
Allah razı olsun abi.
Köpek hayranlığı var, sevgisi var.
Evet. Evet.
Çok güzel. Bakalım köpeklerimize.
Evet. Abi senin köpeklerini YouTube'dan gördük. Biz zaten Mars hayranıyız burada.
Ha, öyle mi?
Almanya'dan evet. Her zaman Allah. Şeyden bakıyorduk Almanya'da zaten YouTube'dan.
Çok güzel.
Gittiğimiz çok yerlerde vardı köpekler ama Mars'la Badem üzerine köpek daha tanımadık. Zaten benim aynen benim hanım da zaten köpeklerle ilgilendiği için Almanya'da onun dedi bunlardan bir çift köpek alalım.
Beğendin yani. Ha, evet, iyi yapmışlar.
Cengiz abi de Allah razı olsun. Tabii bize yardımcı oldu her türlü.
İyi yaptınız.
Gönül bağımız da var Cengiz abimize.
Sağ olun.
Çok başka bir insan.
Allah razı olsun. Sağ ol. Ayaklarınıza sağlık.
Zaten
Nasip olursa Mars'ın da bir çift yavrusu Almanya'ya gidiyor arkadaşlar.
aynen.
Bakalım bundan sonra tabii peşini bırakmayacağız. İşin takipçisi olacağız. Ne yaptıklarını göreceğiz. İnşallah gerekeni yaparlar diye düşüyorum.
Kurt popülasyonu da çok yüksek oldu abi orada.
Öyle mi?
Evet aynen. Bakacağız yani. Kurt boğan falan diyorlar hepsi. Bundan hala kurt boğan olmaz yani gerçekten.
Yok, nasip olursa ben garanti veriyorum. Hiç problem yok. Gözleri karadır yani.
Çok sağ ol abi. Vallahi biz çok memnunuz köpekten.
Görevini yaparlar.
Hele Cengiz abimizden daha memnunuz zaten.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun Murat. Ayağınıza sağlık.
Evet bizim hanım da zaten dedi ille Mars'la Badem'den bir tane köpek alalım dedi.
Ha, öyle mi?
Sivas'a gidelim dedik. Yok dedi. Onları hiçbirini gerçekten beğenmedi.
Allah Allah.
Dediğimiz gibi yani eskiden de kendilerinde köpekleri varmıştı. Mars'la Badem'i çok beğendiler.
Öyle mi? Çok güzel, çok güzel.
Ondan evet.
Beğendiseler ne mutlu.
Gel bakayım Mars, bak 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 geldi geldi geldi.
Bakabilirsin.
Was sagst du zu Ring, Schatzi? Zu Mars?
Ja, perfekt. Oder?
Diyor üstün köpek yok diyor abi yani.
Öyle mi?
Gerçekten yani atletiğiyle, fiziğiyle tamam şunu diyecek bunu diyecek. Çok kıvrak bir köpek.
Evet.
Zaten kafasından da belli ve çok akıllı bir köpek değil mi Mars'ım?
Evet, Mars.
Zaten bir kere gezmeye gitmiştik Mars'la. O beni gezdirdi sonradan.
Abi. Gel abi. Abi dikkat et abi.
100 kiloluk adamımız beni top gibi götürdü gerçekten de abi.
Değil mi?
Evet.
Aynen, şimdi bakacağız yani. Birazdan bir daha çıkacağız. Ellerimize eldivenleri de giydik.
Evet.
İnşallah hayırlı olur.
Bak şöyle bakalım, bir şey değil kardeşim.
Cengiz abimizden de Allah razı olsun abi.
Bak şöyle yavrulara da bakalım.
Tabii hep beraber.
Buyurun. Gelir.
Geh mal zu den Welpen, Schatzi.
Bunlar da bir batın büyükler işte.
İlk geldiğinde bunlar küçücük diyor.
Ha, bunlar küçüktü tabii. O zaman bunlar küçüktü. Şimdi bunlar 8 aylık oldular.
Ay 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 abi bunlar aynı kurda benziyor.
Evet, evet.
Gerçekten bir kurtluk var bunlarda.
Aynen, aynen.
Suratları, çene uzunluğu, dişleri.
Ve kangal köpeği zaten hakikaten kurta anımsatıyor. Kurta benziyor yani.
Gerçekten abi. Evet evet.
Gerçekten benziyor.
Gerçekten bunlar. Bir de atletik bacaklarının uzunluğu. Diyorlar ya tavşan ayağı.
Evet.
Yani gerçekten bunlar tavşan ayağı.
Evet, evet. Arka ayağı tavşan ayağı tabii ki yani.
Sıfır bombe var ayaklarında.
Aynen, aynen.
Vücutları, atletiği yani her şeyle, bakışlarıyla.
Evet.
Biraz başta korkuttular beni ama alıştık yavaş yavaş. Anlaşacağız inşallah.
Ya bunlar insana bir şey yapmaz.
<laughs>
Bunlar yani zararlı insanı bile. Zararlı insan olursa anca onlara. Bak Murat tüyü deriştiriyor ya.
Hı?
Tüyleri de böyle saçılmıyor. Bak şöyle çıkarttığın zaman bütün bütün, ha tabii bütün bütün gelir bak.
Bu da bir özellik diyorlar değil mi abi?
Niye o? Çift postlu olduğu için yani.
Evet.
Çift katlı.
Zaten yumuşacık abi.
Ha, bak bu alt tüyü.
Çok yumuşak ya.
Bak şurada ikinci tüyü. Bak ikinci tüyünü döküyor böyle. Döktükten sonra yeniden buradan tüyler gelecek. Çift katlı oluyor yani.
Evet.
Bunları böyle derisini falan bulamazsın yani böyle.
Çok güzel abi. Hele kafası yapısı ben bayılıyorum yani. Çok köpek gördük ama maşallah Allah nazarlardan saklasın.
Oğlum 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 oğlum.
Değil mi Mars'ım?
Mars'ı geçen sene gezdirdim Murat.
Abicim o beni gezdirdi. Aslında bakalım bu sene bir kalınlaşmış.
Evet.
Gerçekten yani şaka olsun diye demiyorum.
Evet. Zaten yok, köpek zaten şimdi 3 yaşına kadar normal öyle olur.
Evet.
Tamam mı? 3 yaşından sonra genişler yani köpek.
Evet. Bayağı bir genişlemiş abi.
İsterse tabii genişler. Yaşını aldıkça oturuyor mesela hayvan.
Bir de bir şey söylemem lazım abi. Videolarda hiç böyle çıkmıyor. Hiç sıfır çıkmıyor yani.
Çıkmıyor değil mi? Vay vay.
Buraya geldik yani köpeğe hayran kaldım. Bir saattir de misafirperverlerine Allah razı olsun yengeden de.
Maşallah. Ne demek, ne demek.
Yemeğiyle her şeyiyle çok sağ olun, Allah razı olsun.
Her zaman, her zaman, her zaman. Kapımız her zaman açık kardeşler.
Daha bir kere havlamadılar. Bir kere ses çıkmadı. Sanki burada hiç köpek yok.
Tamam.
Ne kadar akıllılar ya.
Evet, evet. Bunlar havlamaz Murat. Bunlar ancak bir tehlike görecek, bağırırlar bunlar.
Direkt çöker. <laughs> Gördüm abi, direkt çöküyor yani.
O şekilde giderler yani. Ha.
Hiç sıfır.
Geri durma yok yani. Sen bunu gördün nasıl gittiğini, çöktüğünü de.
Evet. Oo abi.
<laughs>
Aman aman. Zaten ondan Mars'tan başka köpek olmayacak kapımızda abi.
Canım. İnşallah. Güle güle besle. Soyu daim olsun bunları.
Allah razı olsun abicim. Allah razı olsun abi.
Oğlum, oğlum, oğluşum, oğluşum.
Senin sayende oldu abicim.
Ne demek Murat, ne demek? Her zaman kardeşim.
Çok güzel köpek ya. Benim aslanım benim. Aslansın sen aslan.
Ya.
Bu arada Nina ve Lina. <laughs> Sen söyle, sen söyle.
Nina zaten aşık oldu, evet.
Nina ve Lina.
Das passt, oder?
Ha, guck, Nina und Lina. <laughs> Nina ve Lina, evet. Hanımın ismi Nina. Buldu Lina. Birbirlerine çok iyi anlaştılar. Şimdi beraber bir gezmeye gideriz inşallah. Zaten çok aşık oldu.
Gelin buradan bak. Öyle sadece birer tane almıyorum mesela.
Danke. Jetzt kriegen wir noch einen Welpen auf den Schoß. Mars oğlum. Oh, bademimiz de geldi.
Gel. Gel içeri geçiyorum.
Girelim abi.
Ha Murat bak ayağına kadar geldi kısmetin bak.
Ay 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 ay. Alırsak bir şey yapmaz inşallah.
Yo yo al al al. Kapıyı örterim ben.
<laughs> Şu güzelliğe bakın.
Gir içerisi. Şöyle Murat şöyle gidebiliriz.
Şu güzelliğe bakın ya. Ay ay ay. Durmuyor da değil mi? Hadi. Hangilerini götüreyim? Welche nehmen wir mit, Schatzi?
Oh, schwer.
Welche zwei? Ya çok zor diyor yani, hepsini götürmek istiyormuş.
Schwer.
O kadar da yerimiz yok abi.
Alle am
Evet.
İnşallah bir halledersek. Ha tamam tamam. Ha şimdi ay. <laughs>
Sen de bak buradan.
Aa, ne kadar güzel. Oy oy oy.
Bak Murat.
Oy, canım benim. Ay tatlım benim.
Al bak Murat.
Ya bir tane de benim ha.
Erkeği de işte bak. Adam çeksene yerde bak. Erkeğe bak.
Adam burada. Adam burada. Kalite burada.
Adam burada bak.
Gel bakayım oğlum. Gel bakayım, seni de alayım bir kucağıma. Oy ne oldu? Ne oldu? Oh. Oy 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 oy.
Aha bu da erkek bak.
Ne kadar tatlılar. İşte abiler, kangal istiyorsanız gerçek kangal. Cengiz abi Bolu'ya gelmeniz lazım. Biz ta Almanyalardan kalktık geldik.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun abi senden de. Senin sayende böyle güzel köpeklere.
Çok güzel. Sağ ol. Güle güle besleyin kardeşim.
Şimdi herkes diyor biz kangal falan satıyoruz diyorlar. Arıyorsun milleti gagalıyorlar.
Ya olsun, onları sattığı köpekler de güzeldir ya.
Ayıptır yani gerçekten bize. Evet tabii çok güzeller abi. Biz görüyoruz Almanya'daki güzel köpekleri.
Evet.
Yok şuradan aldım, buradan aldım, Sivas'tan aldım abi. Bunlara dayanacak köpek varsa Almanya'da ben adresimi vereyim.
Evet. Yok kardeşim bunlar.
Buyursun gelsinler bir sene sonra.
Evet. Evet kardeşim.
Değil mi aslanım benim?
Nasıl olursa.
Aslan ya bu aslan. Ya indirelim seni. İndir, indir. Oy, oy, oy. <laughs> Bizim hanım zaten tamam işi.
Şunlara baksana Murat. Bak, bak, bak.
Aa, ne kadar tatlılar. Ay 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 gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Abi bunlar hepsi kalite. Bir de diyorlar ya saf kangallar hepsi birbirine benzer. Yani şunlara bakın.
Evet.
Hepsi kopya.
Evet, evet, evet.
Çok kopya hepsi. İnşallah abicim Almanya'da senin için bunlar nam yapacak. Yani biz değil bunlar nam yapacak yani gerçekten.
İnşallah, inşallah kardeşim.
Çok güzel köpeklerim var.
Biz verdiğiniz.
Allah nazarlardan saklasın. Bak şu, aa, tamam. Aa, badem geliyor. Tamam. Aman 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 aman. Deliler burada. Aa bakın duruşa bakın Mars'ın ya. Ben bayılıyorum bu köpeğe.
Gel kardeşim.
Oy oy.
Komm Schatzi.
Çeksen böyle.
Mars dikildi mi çok başka duruyor. Kuyruk kalınlığına bakın.
Murat sen ona, Murat sen onu şeyi alabilirsin.
Şu asalete bakın abi. Buyur abi. Tabii abi.
İki al sen.
Gel bakalım Mars. Gel oğlum. Schatzi, willst du Mars mal nehmen? Soll ich dir mal... <laughs>
Yine anlamadım bir
Lieber nicht.
Bir daha mı söyleyelim ya? Bak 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 bak. Hier komm Schatzi, nimm mal Mars. Çekiyor, gel irgendwie.
Der nimmt mich mit.
Ja, willst du nicht haben? Komm einmal.
Nein. Nein, nein.
Einmal komm. <laughs> Mars'ı tut diyorum, Mars'ı istemiyor. <laughs> Niyeyse acaba yani? Yok, Mars'tan biraz korktu galiba. Zaten küçüğü zor götürüyor. Abi maşallah gerçekten köpeklerin bir numara yani.
Maşallah şöyle. Bak bu da oğlu işte baba.
Gerçekten.
Bu da oğlu işte şerefsiz. Bu var ya bu bak bak.
Bu da tam. Ben bundan biraz korktum başta, Allah var yani. Mars'ı tanıyoruz da bunu.
<laughs>
Baktım ters ters bakıyor zaten bakışları. E Mars nereye gitmek istiyorsun oğlum? Sen duramadın değil mi?
Yaklaşma lan dalar sana bak.
Dün gece bayağı gezmiş değil mi abi?
Çok iyi. Dün gece saat 8'de bıraktım.
Evet.
10.30 gibi geldi.
10.30 gibi.
Aha.
Ondan biraz enerjisini atmış Allah'tan yani.
2,5 saat. Attı attı.
Yoksa bu gezdiremezdik bunu gerçekten diyorum.
Attı. Şimdi bir şey görse yine zapt edemezsin onu. Bırak.
Vallahi şaka değil ha, bak teller atmaya başladı. Beni sporcu yaptı yine bugün. Değil mi Mars'ın? Schatzi einmal, komm einmal wechseln.
Mama. Nein, nein.
Biraz ben mola yapayım diyorum, istemiyor yani. Bir değişelim. <laughs>
Gel bakayım oğlum hadi gel.
Streicheln tue ich ihn gerne.
Ya gerne gel.
Gell, mal.
Aa.
Nichts gegen dich.
Ha, sevmeye geldi mi seviyor, <laughs> almaya geldi mi almıyor.
Gel tamam hadi gel seni salacağım gel. Tipe bak tipe, şu tipe bak. Korkunç tipli şey seni.
Çok güzel ya vallahi.
Hadi lan dolaş lan hadi git. Eşek eşek seni koş. Hadi koş oğlum. Yine ona da sal.
Auch frei.
Ja, auch freilassen ya. Ja, andersrum, den einfach andersrum, genau, genau. Den Karabinerhaken. Ha. Jetzt einmal und dann hier auf den Po hauen, sagen los geht's. Hopp. <laughs> Diyorum biraz vur diyorum şöyle.
Aynen aynen.
Hiç acıyor. Mars'ı bırakmıyorum abi.
Yo Mars.
Aman Mars'ı bırakmayalım.
Mars ama.
Aman aman. Der ist, guck dir fein voll zu. Willst du mal ganz, ich heb mit dir.
Aber zusammen, okay?
Ich heb, ja, beraber tutarsak tutarmıştık.
Zusammen.
Nimm kurz mal, dass du mal seine Kraft ein bisschen spürst. Ja. Yenge. Ha, jetzt. Gel Mars oğlum.
Nein, Schatz, bitte nicht.
Gel oğlum benim. Gel oğlum benim.
Ha.
Ay yorgunsun biraz gel. Tamam. Gel Mars. Dedim vallahi <laughs> bu köpek beni öldürecek.
Der hat nicht so schnell gemacht, oder?
Nein, deswegen. Guck, der weiß, dass du die Frau bist.
Ja, der weiß.
Guck, heb mal kurz. Guck mal, ich bin da. Ich bin da. Guck mal. Mars oğlum hadi. Hadi oğlum.
Hadi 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 Mars.
Hadi Mars. Guck mal, guck mal, guck mal.
Bak senin tuttuğunu biliyor, asılmıyor bak.
Oo, bak şaşkın oldu şimdi abi Cengiz abi.
Hayır asılmıyor, onu asılmıyor onun tuttuğunu.
Bak kabine bak asılmıyor. Guck mal, guck mal, guck mal, wie sanft der ist.
Guck mal, ja.
Guck mal, wie sanft der. Aa, geldi aslanlar.
Tutamazsın.
Cengiz, Cengiz.
Ama Mars nereye? Mars oğlum? Nereye gidiyorsun?
Aber er hat wirklich aufgepasst.
Abi gerçekten asılmıyor o kadar.
Bak bayanın tuttuğunu biliyor asılmıyor.
Biliyor değil mi abi? Bak koş bile desem koşmuyor.
Kesinlikle bak.
Bak beni aldı mı hemen nasıl götürüyor beni?
Koşmuyor. Ha. Aha, aha.
Bir deney yapalım. Haydi oğlum kuma kuma ya yapayım.
Hast du ihn?
Yapayım.
Fährt los, gell?
Ya, haydi oğlum hemen. Sen nasıl asılmaya başladı?
<laughs> Murat. <laughs>
Çok tatlı köpek ya. Bu kadar akıllı köpek olamaz gerçekten abi.
Maşallah.
Maşallah. Abi. 10 numara köpek ya.
Evet.
Üstünde köpek varsa.
Vardır vardır. Memlekette ne köpekler vardır millette ya.
O kadar gezdik göremedik abi. Niye? Hayırdır? Hangi köşelerde saklanıyorlarmış? Varsa oğlum var mı senin üzerine? Kralsın değil mi? Değil mi oğlum?
Gel bakayım oğlum. Dur orada.
Değil mi oğlum? Bir sarılalım şöyle oh.
Dur Mars.
Özledim lan seni. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Geldi geldi geldi. Bakışları falan ne güzel. Yapmasın değil mi Mars oğlum? Bir şey yapmasın.
Ha, yapma yapma Mars yapma.
Aman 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 aman.
Yapma Mars.
Aman çocuklar yap.
Hayır Mars hayır. Tutacak tutacak.
Uğraşmayın Mars'la. Mars'la uğraşmayın.
Yapma oğlum yapma.
Mars yapmaz ama akıllı değil mi Mars'ım?
Oğlum o pek sevmez öyle şeyi.
Vallahi hiç şeye gelmiyor.
<laughs> Hayatta şey sevmiyor biliyor musun?
Şakaya gelmiyor değil mi abi?
Yok.
Mars ne yapıyorsun? Dur.
Murat çimenler kayar ha.
He, dikkat ediyorum abi.
Çimenler kayar. <laughs>
Bana. Aman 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 kim varmış burada?
İşte kanallarda.
Abi bu dur Cengiz abi.
Yok yok.
Aman.
Yine bura Bolu.
Yes Bolu.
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 Ja.
Güzel.
Güzel. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel. <laughs>
Sag mal, besser wie in Istanbul gefällt mir.
Murat.
İstanbul'dan güzel diyor Bolu.
Çok güzel.
Gerçekten burası yeşillik ya abi.
Konuştur konuştur.
Biz öyle alıştık yani.
İstanbul mu güzel, Bolu mu?
Bolu.
<laughs> Bolu güzel.
Bolu çok güzel ya.
Kangallar?
Çok güzel.
Köpekler çok güzel. İnsanlar çok güzel.
Alles.
Alles. Her şey çok güzel diyor abi burada.
Her şey çok güzel.
Ay ay ay. Geldiler.
Dönüp
Yukarıya doğru mu çıkalım yenge?
Gelmez o, gelmez.
Vallahi beni götürecek ha.
Gelmez. Onun niyeti başka bir nasibime bir şey var mıdır diye bakıyor.
Şey ha. Ya vallahi değil mi? Sağ sol tarıyor ya.
Tabii canım. Tabii canım ya.
Mars galiba bugün nasibine bir şey yok yani.
Ne kadar güzel değil mi? Etrafına bak.
Bak oraya gitmek istiyor beni.
Murat gelmez o. Gel o var ya. Onun huyunu ben iyi bilirim. Mars! Gel buraya!
Gelmek istemiyor abi.
Mars! Bak bak bak! Aha! Lan!
Abi bu bir şey mi gördü? Mars gel babaya gidelim. Gel.
Gel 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 gel. Lina, Lina. Lina gel. Zora gel oğlum gel. Gel bakayım gel. Çok güzel ama.
Abi bu geri dönmek istemiyor. Tay gibiler tay. Dön beni. Yapma Mars oğlum gel. Vallahi ters ters bakıyor abi.
Şuna gözleri çok değişik köpeğin ya. <laughs>
Es sieht so schön aus, wenn sie da drüber springen, ja. Guck mal, guck mal, guck, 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 wie geil sie aus. Çok güzel abi.
Ha.
Nasıl atlıyorlar ya? Bak bak bak. Ich schaff's nicht, wir müssen oben sind und so. Eine Bushaltestelle fährt jede halbe Stunde Bushaltestelle. 100%. Waren alles. <laughs> Wie ist schon wieder angespannt. Ich weiß, es ist kein Problem.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok ve daha düzenli videoların gelmesi için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.